P S V maçında alınan mağlubiyet taraftar ve yöneticileri üzse de takımda eksik bir bölgeyi netleştirmiş oldu. Orta saha. Orta sahada geçen sezondan beri devam eden sıkıntı P S V maçında iyice kendini gösterdi. Maçtan sonra çıkan transfer haberleri ve anlaşıldığı söylenen oyuncu da tam bu bölgenin oyuncusuydu. Galatasaray, Rumen orta saha Alexandru Cicaldau ile anlaşmaya vardı. Şimdi bu genç Rumen oyuncuyu yüz yirmi saniyede tanıyalım. sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan yedide Romanya'nın Megdikia kentinde doğan bir yetmiş sekizlik orta saha oyuncusu Alexandru Cicaldau futbola ülkesinin ekiplerinden Academia Hagi'de başladı. Galatasaray'ın efsanesi George Hagi'nin akademisinde yetişen Cicaldau, iki bin on dörtte Viitorul'un U on dokuz takımında oynadıktan sonra iki bin on altıda A takımla birlikte çalışmalara başladı. iki bin on sekiz yılında ise bir milyon euro bonservis bedeliyle Univ Cracovia'ya transfer oldu. Profesyonel kariyerinde yüz doksan üç maçı çıkan Rumen oyuncu otuz dokuz gol, otuz asist ile takımına katkı sağladı. Ligimize gelen her oyuncunun başka bir oyuncuya benzetilmesi beklenir. Cicaldau da tarz olarak Gazişehir'deki Alexandru Maxim'e çok benziyor. Maxim de bizim ligde otuz sekiz maçta on üç gol üç asist gibi bir istatistiklere ulaştı. Fakat Maxim otuz yaşındayken bu oyuncu henüz yirmi dört yaşında. Cicaldau'nun en dikkat çeken özelliklerinden biri ceza sahasından attığı etkili şutlar. Yerine göre bazen sert, bazen de plase ile kalecileri zor durumda bırakabiliyor. Pozisyon olarak bir serbest on numara olsa da sekiz numara oynadığı maçlar kariyerinde bulunuyor. Pres oyununa yatkın ve rakipten top çalmada etkili bir oyuncu. Özellikle önde baskı sisteminde tam isabet bir oyuncu Cicaldau. Oyuncunun en beğenilen özelliklerinden biri ceza sahasına yaptığı topsuz koşular. Çok iyi bir ön sezisi var. Bu yüzden ulaştığı gol sayıları tesadüf değil. Bizim ligdeki defans oyuncularının pozisyon alma hataları ile bu oyuncunun pozisyon almadaki ve bitiricilikteki ustalığı birleşirse enteresan şeyler olabilir. Teknik olarak değerlendirmek gerekirse çok üst düzey olmasa da yeterli bir oyuncu. Top kontrol özelliği yeterli seviyede. Dar alanda çevik bir oyuncu. Ama uzun mesafede hızlı olduğu söylenemez. Galatasaray'da Sneijder ve Selçuk'tan sonra free kick ve serbest vuruşta çok etkili isimler olmadı. Bu yönde Cicaldau çok iyi duran top kullanıcısı. Free kick'ten attığı goller ve serbest vuruştan asistleri de var. İstikrarlı bir oyuncu. Tekrar eden sakatlığı yok. Uzun mesafe pasları da üst seviyede. Top rakipteyken topa göre pozisyon almasını biliyor. Geçmişte defansın önünde merkez olarak oynadığı için defansif açıdan klasik on numaralardan daha iyi seviyede. Toparlayacak olursak hücum yapan takımda oynamayı seven, çeşitli yetenekleri olan bir oyuncu. Hagi Akademisi'nden yetişmesi de avantaj. En büyük sıkıntısı Romanya harici bir ligde şimdiye kadar oynamadı. Uyum ve alışma sürecinden sonra Galatasaray'da orta saha eksikliğini çözecek bir isim olabilir.
Galatasaray camiasına hayırlı olsun.